Kendi tarzını keşfetmenin beş altın kuralı. Hiç dolabın başında on dakika durup benim giyecek hiçbir şeyim yok dediğin oldu mu? Halbuki dolap ağzına kadar dolu. Ama sorun şu ki tarz yok. Stil dediğin şey trendleri ezberlemek değil, kendini anlatmanın sessiz bir yolu. Bu videoda sana kendi tarzını nasıl bulursun sorusunun cevabını vereceğim. Ama öyle sıkıcı moda terimleriyle değil. Gerçek, sade, işe yarayan beş altın kural. Hazırsan başlayalım. bir. Kural, kendini tanı tarz. Dışarıdan giyinmez, içinden gelir. Sessiz misin, iddialı mı, hayalperest, yoksa net, sade biri mi? Giydiğin kıyafet senin enerjini taşımalı. Başkalarının beğenisine göre değil, içinden gelen sese göre giyin. Çünkü en etkileyici stil, kendinle uyumlu olan stildir. iki. Kural, İlham al ama kopyalama. Instagram, Pinterest, YouTube. Her yer şık görsellerle dolu. Ama unutma, görünüş her şey demek değil. İlham almak seni geliştirir. Ama taklit etmek seni yok eder. Stil başkasının imzasıyla olmaz. Senin de anlatacak bir hikayen var ve o hikaye senin stilinle görünür olur. üç. Kural. Vücut tipini bil. Moda herkese yakışmaz ama bedenine uygun bir tarz mutlaka vardır. Neden bende böyle durmadı? Çünkü o parça senin vücuduna göre değil. Kendini suçlama, bedenini tanı. Kıyafet seni sıkıştırmamalı, tam aksine seni taşımalı. dört. Kural, imza parçanı bul. Her stilin bir ruhu vardır ve o ruhu ortaya çıkaran bir imza parça mutlaka vardır. Belki sade bir gömlek, belki kalın bir yüzük, belki de her gün taktığın o bere. O parçayı giydiğinde insanlar işte bu sen der. İmza parçan senin kim olduğunu anlatır. beş. Kural, denemekten korkma. Tarz sabit bir şey değil. Değişir, dönüşür. Bazen cesursun, bazen sade. Aynanın karşısında bu ben değilim dediğin günler olacak. Ama işte o günler asıl geliştiğin anlar. Denemeden bilemezsin. En güçlü stiller onlarca kez deneme yapanlardan çıkar. Unutma, tarz bir hedef değil, bir yolculuk ve bu yolculukta en değerli şey senin özgünlüğün. Şimdi sana soruyorum, senin imza parçan ne? Yorumlara yaz. Düşüncelerini paylaş ve bu stil yolculuğunu birlikte sürdürelim. Eğer bu video sana ilham verdiyse, Tarzın Şifresi kanalına abone olmayı unutma. Çünkü biz burada sadece moda konuşmuyoruz. Kendimizi yeniden tanımlıyoruz. Tarz seninle başlar ama birlikte çok daha güçlü olur.